Mouse Teknoloji'mize merhaba arkadaşlar. Ben Serhat. Bugün sizlerle Alienware A W beş yüz on M oyuncu mouse'unu inceliyoruz. Bu Dark Side modeli, yani siyah olan modeli. Bunu yurt dışından getirdik arkadaşlar. Daha önce de izlemeyenler varsa Alienware beş yüz on K R G B Mechanical Keyboard, yani mekanik oyuncu klavyesinin videosunu da izleyebilirler. Dilerseniz kutusunu açalım. Ben daha önce tabii ki gümrükten bize kargolandığı için bir kontrol için kutuyu açtım. Bir sıkıntı olup olmadığını. Çünkü Almanya'dan geldi arkadaşlar bu arada. Öncelikle şöyle çok güzel denemez ama kartonlarla sabitlemişler. Şurada da var sarsılmasın diye. Şöyle bu kutuda Dell yazıyor. Bunda çok önemli bilgiler yok. Mouse'u dediğim gibi kontrol amaçlı açtık. Şöyle net gözüküyordur umarım. Bunu da poşetini de atıyorum. İlk başta arkadaşlar on altı bin D P I oldu ve Alienware beş yüz on M R G B Gaming Mouse olduğunu söylüyor kutunun ön tarafında. Burada gözüktüğü gibi Command Center özelliğinin bulunduğu on altı D P I ve on adet tuşunun olduğunu söylüyor ve on altı nokta sekiz milyon R G B desteği var. Buraya gelecek olursak ergonomik form factor demiş. Yani ergonomik bir tutuş ve ergonomi ile ilgili özelliklerden İngilizce şekilde bahsetmiş. Burada scroll wheel'den, yani, e, tekerlekten bahsetmiş. High performance ve on altı bin D P I sensörü olduğundan bahsetmiş ve AlienFX R G B'lerinin olduğundan bahsetmiş. Şurada bir kontrol bandrolü var. Ben dediğim gibi kontrol amaçlı açtım. Kutunun yanında yine mouse'umuzun bir silüeti ve şurada kabartmalı bir beş yüz on M yazısı. Öbür tarafı da göstermiştik. Altında klasik bilgiler var. Kutuyu şöyle açıyorum arkadaşlar. Şunu kenara atacağım. Kutuda önemli olan şu kısım. Şu kutu da boş arkadaşlar. Bunu da kenara alıyorum. Şimdi mouse'umuzu yavaşça koruma kabından çıkaralım arkadaşlar. Şu kutuyu da atıyorum. Bunu açmayacağım arkadaşlar. Zaten klavye videomuzu izleyenler bunun içinde ne olduğunu bilir. Garanti belgeleri ve Alienware'e hoş geldiniz mesaj kartı bulunuyor. Bunu da attım. Öncelikle mouse'umuzu şöyle önden bakalım arkadaşlar. Şurada ileri geri tuşu var. Burada arkadaşlar scroll tekerleğimiz var. Yani tekerleğimiz var. Burada iki adet ileri ve geri tuşumuz var. Yan kısma geldiğimizde yine bir, iki, üç adet tıklanabilir makro butonumuz var. Şurada basılabilir gibi gözüküyor ama o parmak koyma yeri arkadaşlar. Diğer yana geldiğimde mouse'un hiçbir şey yok. Şöyle altına geliyorum arkadaşlar. Şöyle.
Bunu da attım arkadaşlar. Mouse'umuzun çok güzel stratejleri var. En azından birazdan test edeceğiz mousepad üzerinde de. Burada genel bilgiler, sensörler ve şurada bir tuş bulunuyor. Bununla ilgili detaylı bilgiyi ilerleyen zamanlarda yazılım kısmında bahsedeceğim arkadaşlar. Ee, burası R G B, şu logo R G B ve şu yanlarda da R G B'lerimiz bulunuyor. Alienware F X yani Alienware Command Center'daki Alienware F X kısmından da on altı nokta sekiz milyon R G B ve klavyeli ikisini senkronize edebiliyorsunuz. Dilerseniz özelliklere geçelim. Evet arkadaşlar, dilerseniz şimdi sizlerle Alienware Command Center'da mouse'umuzun Alienware F X R G B ayarlarını kontrol edelim. Ne özellikleri var, bize neler sağlıyor onlardan bahsedelim. Ama daha öncesi özellikle bahsedeceğim bir şeyden bahsetmiştim. Şuradaki tuş arkadaşlar ileri ittirdiğinde D P I'yi arttırıyor. Şurada çok ufak bir tuşumuz var. Geri çektiğinizde D P I'yi azaltıyor. Ayrıca de şu aşağıdaki tuştan bahsedeceğimi söylemiştim. Bu scroll tekerleğini sert veya hafif olmasını sağlıyor. Bunu çektiğinizde, tuşu döndürdüğünüzde arkadaşlar daha hafif oluyor. Bunu tekrar aktif ettiğinizde, yani seviyesi var bir ve iki olmak üzere, daha sert sesinden de anlaşılıyor. Bir yapıya bürünüyor. Mouse'umuz elde böyle gözüküyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yakından biz size Alienware F X'teki R G B modları gösterelim. Önce arkadaşlar Morph modumuz var. Morph modumuzda arkadaşlar seçtiğiniz iki adet rengin arasında farklı geçişler yapıyor. Bu siz seçiyorsunuz arkadaşlar hangi renkler olması gerektiğini. Bunların dediğim gibi renkleri zaten renk modlarının isimleri aynı klavyeyle. Oradan detaylı renk modlarına bakabilirsiniz arkadaşlar. Aynı isimde hiçbir farklılık yok. O yüzden size ekrana yansıtmadım. Şimdi Pulse modu var arkadaşlar. Pulse modunda da e, bir şimşek efekti diyelim size. Seçtiğiniz bir renkte yanıp sönme efekti yapıyor mouse size. Böyle bir karşılama yapıyor arkadaşlar. Color'a tıkladığımız zaman da zaten sabit bir renk arkadaşlar. Ne seçerseniz rengi o renge bürünmüş oluyor mouse. on altı nokta sekiz milyon R G B olmasının en büyük avantajı bu. Şimdi de arkadaşlar Breathing modu var. Bu nefes alma modu, genelde herkesin bildiği tabirle böyle hafif şekilde bir sönme ve yanma modu arkadaşlar. Bu zaten çoğu uygun fiyatlı klavye ve mouse'larda da bulunan bir R G B modu. Bunu kesinlikle herkes biliyordur. Spektrum var arkadaşlar. Spektrum modunda da tempoyu değiştirebiliyorsunuz. İster hızlı ister yavaş şekilde. Bu bildiğiniz renkler arası geçiş. Çok, e, gökkuşağı modu değil de yani normal renklerin arasında tek bir renk üzerinden geçiş sağlıyor arkadaşlar bize. Colorway modu asıl Rainbow modu bu. Hani herkesin sevdiği klavyemizde de gösterdiğimiz mod. Rainbow modunda arkadaşlar her çizgide bir ton rengi görebiliyorsunuz. Yani on altı nokta sekiz milyon renkten farklı farklı katmanlarda geçişler sağlanmış.
Şimdiki modumuz arkadaşlar Blue logo. Bu klasik Dark Side'ın ana rengi, yani Dark Side'daki logonun ana rengi mavi. Genelde Alienware klavyelerinde siyah modlu, yani siyah Dark Side modellerinin ana rengi mavi arkadaşlar. Turkuaza yakın bir renk. Bu zaten bütün pazarlama fotoğraflarına falan da görebileceğiniz bir renk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dilerseniz Alienware Command Center'a kısaca bir bakalım. Size bunu detaylı bahsetmeyeceğimi söylemiştim. Şu anda videoyu çekmemin sebebi de makro ayarları ve e, kalibrasyon ayarını size göstermek arkadaşlar. App kısmına geliyoruz tekrar. Klavyedeki ayarladığımız kısma. Aydınlatma, makrolar ve ayarlar yine bizi karşılıyor. Düzenle, ışığı kıs ve kapat. Bunları daha önce bahsetmiştik. Bizim işimiz makrolarla. Makrolara basıyoruz arkadaşlar. Makro atanabilir tuşları bize gösteriyor. Buradan dilerseniz artıya basarak kendiniz makro oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi oluşturmayacağım. Bunu detaylı şekilde araştırıp kurcalarsınız. Daha daha güzel makrolar elde edebilirsiniz. Ayarlar kısmında arkadaşlar en başta bize D P I ayarları karşılıyor. Faremizin üstüne bulunan ileri geri scroll'un arkasında bulunan ileri geri tuşuna istediğiniz kademede beş adet D P I atayabiliyorsunuz. Ve bu farenin hafızası sayesinde arkadaşlar size başka bir bilgisayara taktığınızda otomatik olarak D P I ayarlarınızın gelmesini sağlıyor. Kalibrasyon kısmı var arkadaşlar. Buradan farenizin e, mousepad'e veya kullandığınız bölgeye kalibrasyonunu yapabiliyorsunuz. Ne kadar yükseklikten algılaması gerektiği gibi. Güncelleştir kısmı zaten arkadaşlar direkt bildiğiniz üzere e, Alienware'lerde bulunan firmware update kısmı. Yani buradan yeni gelen R G B modları ve yeni gelen özelliklerden faydalanabiliyorsunuz güncellediğiniz süre boyunca. Ayarlar kısmında da yoklama hızında gecikme diyor. Buradan e, tepkimesini ayarlayabiliyorsunuz. İmleç hassasiyetini arttır. Birincil ve ikincil düğmeleri değiştir. Burada arkadaşlar çift tıkla ayarı var. Bu bildiğiniz ortada şu anda. Nereye arttırırsanız o seviyede artar. Ve kaydır kısmının da ne kadar hızlı olacağı ile ilgili bir mod var. Genel olarak faremiz özellikleri böyleydi arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Hoşça kalın.